Haksızsın T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Burak'la birlikte Galatasaray Fenerbahçe derbisini yorumlayacağız. Nasılsın Burak?
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Pazar günü milyonlarca erkeğin kalbi duracak. Biz de bugünden bu heyecana biraz olsun yakından bakmak istiyoruz.
Evet, yani bir yandan on yedi maç mı oldu Galatasaray'ın galibiyet serisi? on sekiz maç mı oldu?
Evet, on yedi maç.
on yedi on sekiz maç, on yedi maçtır kazanan bir Galatasaray. Diğer yandan aslında sezonun genelinde galibiyetler alan ama son haftaları getiremeyen bir Fenerbahçe. Yani burada şu da enteresan, ev sahibi olarak Galatasaray on sekiz maçın hepsini kazandı. Fenerbahçe'de deplasmanda hiç yenilmedi. üç beraberliği var. Nasıl bir maç çıkacağını çok merak ediyorum. Kadıköy'deki maç hayal kırıklığıydı. sıfır sıfır bitti ve herhangi bir pozisyon yoktu bile diyebiliriz. İki takım adına da. Bakalım ne olacak? Senin maçla ilgili beklentin ne?
Ben bu maçın temposunun Kadıköy'deki maçtan çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. E, Galatasaray'ın seyirci desteğini sonuna kadar arkasına alacağını, e, bu seyirci desteğinin oyuna yansıyacağını, Fenerbahçe'nin kaybetmeme anlayışıyla değil, ne pahasına olursa olsun kazanma anlayışıyla e, sahaya çıkacağını düşünüyorum. E, bu da bol pozisyon, bol gollü bir derbi bize izletebilir düşüncesindeyim. Eğer e, aldığım istihbarat bilgilerinde yanılmıyorsam Galatasaray taraftarının bir koreografi hazırlığı da var derbi için.
Hı hı.
E, bu da mutlaka derbiye bir renk katacaktır diye düşünüyorum. Benim maçtan beklentim e, beraberliği bir tık daha önde görüyorum. Bir puan Galatasaray'ı şampiyon yapacaktır. Yenilmeden Galatasaray'ın stadından ayrılmak da Fenerbahçeli oyuncuları bence tatmin edecektir diye düşünüyorum.
Anladım. Yani biliyorsun Galatasaray'da hemen ona da değinelim. A Spor muhabiri Emre Kaplan'ın bir haberi var. Edindiğim istihbarata göre Galatasaraylı oyuncular Fenerbahçelerin Fenerbahçe'nin kendileriyle oynamaktan çekindiği için Şanlıurfa'ya gelmediğini düşünüyor. Derbide Fenerbahçe'yi mağlup ederek Türkiye'nin en iyi takımı olduklarını kanıtlamak istiyorlar demiş. Bu haber birçok kaynaktan da aslında verildi. Hatta Florya'da Galatasaray'ın dört beş hatta altı altı sıfır rövanşını al-, almak için konuştuğunu, bununla alakalı planlar yaptığını e, söyleniyor. Bu bir bilgi olarak söyleniyor. Duyum olarak değil. E, dolayısıyla Galatasaray böyle bir motivasyon içinde. Bu çok belli. E, Fenerbahçe'de de biliyorsun Djiku geçtiğimiz gün Kayserispor maçının ardından Galatasaray stadına gururumuz için gideceğiz, kazanmak için gideceğiz demişti.
Evet, evet.
Fenerbahçeli oyuncular için de bir gurur meselesi haline gelmiş vaziyette bu maç. E, tabii ki Galatasaray ile Fenerbahçe zaten gazozuna bile oynasa her iki takım da kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ben senin dediğin gibi böyle e, kısır bir maç beklemiyorum. E, iki iki, üç iki gibi bir skor gelecek diye düşünüyorum. Tabii Galatasaray denildiği gibi geçtiğimiz sene de benzer bir tablo vardı. Ama Galatasaraylı futbolcular çıkıp çok ezici bir futbolla üç sıfır kazanmıştı. Yine aynısı olur mu bilemem. Fenerbahçe'nin bu seneki takımı çok daha karakterli bir takım. Karakterden kastım oyun içi e, futbolcu karakterinden bahsediyorum. Takıma aidiyetten bahsediyorum. Yoksa e, Dzeko'nun e, Ya da Osayi'nin falan yerlere nasıl atladığını bu sene çok izledik seninle beraber. Onun dışında
Keşke yerlere atlasalar. Keşke yerlere atlasalar. E, Osayi'nin, Oosterwolde'nin taraftarların da üstüne atlayıp tekme savurduğu maçları da hatırlıyoruz şimdi.
evet, maalesef insanları e, komaya sokacak hareketlerde bulunmaları ama günün sonunda bir maç ceza alıp bir de e, biz mağduruz rollerine girmeleri. Bunlar tabii tarih yazdı bunları ama üç ay sonra kimsenin hatırlamayacağı olaylar Türkiye'de sık sık yaşanıyor. Sadece Fenerbahçe özelinde değil. Ama bu sene de böyle bir şey yaşandı maalesef. Evet Burak, fazla konudan sapmayalım. Ee, videoyu da çok fazla sarpa sarmayalım. Ne yapalım? Fenerbahçe'nin cezaları ve eksiklikleri var. Onlara bakalım seninle.
Tabii.
Fenerbahçe'de zaten Kent'le Perez oynama izinleri yok. Yani listeye alınmamışlar. Sezon başından beri yoklar. Becao, İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci olmayacak. Çok önemli üç isim. Galatasaray'da herhangi bir eksik yok. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Edin Dzeko ile hoca arasında biliyorsun bir problem var. Kayseri maçında da ısınma yolladı ama oyuna da almadı. Bu çok net bir mesajdı. Çok geç kalmış bir mesaj bir yandan da. Yani İsmail Hoca'nın kafasında böyle bir şey varsa neden son iki üç hafta kala böyle bir mesaj verme gereği duydun? Ayrıca komik. Ama Becao, İsmail ve İrfan Can zaten yeterince e, problem yaratacak Fenerbahçe için.
Umarım e, Edin Dzeko'yla İsmail Kartal arasındaki buzlar erir. Umarım problem her neyse ortadan kalkar Galatasaray derbisine kadar. Çünkü ben Batshuayi'yi saha içinde daha efektif görüyorum. Fenerbahçe adına daha verimli görüyorum. Galatasaray derbisinde sahada Batshuayi'nin olmasındansa Dzeko'nun olmasını tercih ederim.
Hı hı.
İrfan Can çok büyük bir eksik. Çok büyük bir eksik. Galatasaray için de çok büyük bir avantaj. Çünkü ben derbide Derrick Köhn'ün bulunduğu kanadın aksayacağını düşünüyorum. Oradan pozisyonlar yiyebileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın ki İrfan Can bu konuda çok tehlikeli bir silah. Aynı şekilde Becao'nun da eksikliğinin ben hissedilebileceğine e, inanıyorum. Çağlar Söyüncü'nün mevcut performansının Becao düzeyinde olmadığı kanaatindeyim. O yüzden bu eksikler Fenerbahçe için gerçekten büyük eksikler.
Ya kesinlikle ve İrfan Can'ın e, yokluğunda Cengiz Ünder'e oranın emanet edilmesi aslında Derrick Köhn kanadında biraz daha rahatlayabileceği anlamına geliyor. Gerçi Cengiz Kayseri maçında hareketliydi ama sezon başından beri tabii çok fazla bölük pörçük bir performansı var. O yüzden Cengiz'e de çok güven olmaz bu anlamda. Yani Galatasaray maçında iyi bir oyun da çıkartabilir ama sahanın en kötüsü de olabilir. Fenerbahçe'nin yine orta sahada da benzer bir e, dezavantajı var. E, sence nasıl bir ikili çıkacak? Yani Fred'in yanında kimle başlayacak?
O çok büyük bir soru işareti olacak. Belki e, Djiku'yu ortaya getirip savunma tandeminde farklı bir alternatif üretebilir İsmail Kartal. Geçen maç ortaya koyduğu performans gerçekten kayda değerdi.
Bekleniyor.
Ama Krunić'in
Çağlar Oosterwolde bekleniyor.
evet, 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 evet. Ben yine bu yapıda bir on bir ile çıkmasını bekliyorum. Çünkü Krunić'le çıkarsa çok kırılgan, çok zayıf ve Galatasaray'a karşı geçiş üstünlüğünü verdiği, orta sahayı teslim ettiği bir on bir ile mücadele etmiş olur. Ben yine Kayserispor maçındaki, e, oyun planına uygun bir yapıyla çıkmasını bekliyorum.
Yani olabilir. Ben e, Krunić'le çıkarsa Okan Hoca'nın Berkan Torreira ikilisiyle de çıkabileceğini düşünüyorum. Yani Torreira biraz daha sekiz numara pozisyonu gibi. Kerem Demirbay'ın şu anki pozisyonunda gibi olabilir. Her şey olabilir. Okan Hoca Berkan'ı Fenerbahçe maçları içerisinde çok fazla kullanıyor. Geçen sene de kullanmıştı. Bu sene belki bir Berkan sürprizi yine izleriz. Son haftada da golünü attı. Belki biraz da mükafat açısından Berkan'ı devreye atıp koyabilir.
Ya mükafatını bilmiyorum. Mükafatını bilmiyorum ama Kerem Demirbay'ın son haftalarda sürekli aşağı yönlü bir performansı var. Ya bana kalırsa benim de tercihim Berkan'dan yana olurdu bu maç özelinde.
Yani bekleyip göreceğiz. Hoca böyle e, aslında forma adaleti çok yüksek hocanın. Evet, hep beraber göreceğiz. Ama Kerem Demirbay'ın hani son maçta da temaslı oyunun içine girmeye çalıştı. Yine var olmaya çalışıyor. Hatta bir yerde Marcao'ya çok ciddi bir omuz vurarak top aldı. Dikkat etmişsindir. Marcao'yu nakavt edebilecek kadar güçlü olabiliyor istese.
Evet, evet.
Ama gitmiyor. Oyuncu bunu tercih etmiyor. O yapıda bir oyuncu değil. Hep beraber göreceğiz. Hakim Ziyech alev almış durumda. Mertens aynı şekilde. Barış Alper zaten öyle. Icardi bu üç isme göre daha geride ama yine de ligin gol kralı. Ya ben şunu söyleyebilirim. Benim favorim Galatasaray. Ama üç sonuçlu maç olduğunu da kabul ediyorum. Fenerbahçeli oyuncular için de çok önemli bir motivasyon kaynağı var. Ee, Emre Kaplan'ın iddiasından bahsetmiştik Burak. O zaman şeye geçelim.
Evet.
Ee, Opta verilerinde bazı istatistikler var. Mesela Kayserispor maçını on beş isabetli şutla tamamlayan Fenerbahçe bu sezon bir Süper Lig karşılaşmasında en yüksek sayıya ulaşan takım olmuş. Kayserispor maçı özelinde tabii bu bir e, kaynak olarak alınamaz. Çünkü ligin son haftalarındayız. Artık bunu da bir detay olarak verelim.
Ya Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin Kayserispor maçı oyuncuların artık reaksiyon gösterme maçıydı.
Yine
O yüzden o maç özelinde çok fazla e, bizi yanıltıcı unsurlar olabilir bu istatistikler.
hı hı.
Evet, evet. Ya e, şuna da değinelim. Yine bir Opta verisi. Bu sezon Süper Lig'deki on beşinci asistini yapan Mertens, Opta'nın detaylı veriye sahip olduğu iki bin on iki bin on birden yana bir sezonda en fazla gol pası veren Galatasaray oyuncusu olan Wesley Sneijder'in rekoruna ortak oldu denilmiş. Bu da önemli bir detay derbide. Bir başka veri, bu sezon Süper Lig'de ceza sahası dışından en fazla gol atan takım olan Galatasaray, Opta'nın detaylı veriye sahip olduğu iki bin on iki bin on birden yana en yüksek sayıya ulaştığı sezonu yaşıyor. Yani Galatasaray en yüksek sayıda ceza alanı dışından gol attığı rakama ulaştı şu anda.
Ya ben bu maç özelinde de özellikle Hakim Ziyech'in uzaktan şutlarını çok merak ediyorum.
Sayıya diyorum daha doğrusu.
Yani o Ziyech'le Livakovic'in ne kadar karşı karşıya geleceği benim için çok büyük bir merak unsuru.
Hı hı.
Biliyorsun Livakovic'in uzaktan gelen şutlara karşı çok büyük bir zafiyeti var. Yediği jeneriklik goller var. Hakim Ziyech'in de attığı jeneriklik goller var. Yani Ziyech'e özellikle gözüm üstünde olacak diyebilirim.
Evet ya, bu derbide çok acayip bir şey yaşayabiliriz Burak. Yani ben hani bir yandan makul durmaya çalışıyorum. Makul bakmaya çalışıyorum. Hani makul konuşmaya çalışıyorum ama bu derbinin ardından Türkiye'de çok acayip bir şey konuşabiliriz. Onu da bize birlikte zaman gösterecek. Son olarak Galatasaray'ın Süper Lig tarihinde İstanbul takımları karşısında en fazla galibiyet aldığı üç sezondan birini yaşadığını söyleyelim. Ee, bu sezon birçok rekorla birlikte bu rekorda gelmiş vaziyette.
Ya bu Burada şunu da ekleyebiliriz. Bugün A Spor yorumcusu Onur Özkan'ın paylaştığı bir istatistik vardı. Orada şunu söylüyordu.
Hı hı.
Galatasaray son kırk yılda kazandığı veya berabere kaldığı takdirde şampiyonluğunu ilan edeceği on yedi maça çıkmış.
Hı.
Bu on yedi maçtan on beş tanesini kazanmış, iki tanesinde berabere kalmış ve hepsinde şampiyonluğunu ilan etmiş kırk yıl içerisinde.
Evet.
kırk küsur gol atmış, sekiz gol yemiş bu maçlarda. Yani bu performansı, bu istatistiği bu maça da, da taşıyabilirse Galatasaray zaten çok farklı şeylerden konuşabiliriz maçtan sonra. Ancak altı sıfırın rövanşını alma duygusuyla eğer futbolcular sahaya çıkarsa ben bunun olumsuz etkileyeceğini, bir yandan bir baskı unsuru oluşturabileceğini düşünüyorum üzerlerinde. Bir yandan da, e, işin laubaliliğe kaçabileceğini öngörüyorum.
Hı hı.
Bu da Galatasaray'a iyi gelmeyecektir. Çünkü Fenerbahçe bu tarz durumlarda kesinlikle cezayı keser. Ben altı sıfırın rövanşının da alınabileceğini düşünmüyorum. Galatasaray'ın iki üç farklı kazanabileceğini de düşünmüyorum. Elbette kağıt üzerinde avantajlı olan takım Galatasaray ama bunu vura kıra elde edebileceği kanaatinde değilim.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Tabii altı sıfır ben de beklemiyorum. Yani altı sıfır çok acayip bir skor ama Galatasaray'ın iki üç farklı kazanması beni çok şaşırtmaz. Yani çok moralli bir Galatasaray var. Şampiyonluk yolunda bir Galatasaray var. Diğer yandan tek motivasyonu Galatasaray'ı yenelim olan bir Fenerbahçe var. Bu hangi takım için daha iyi olacak hep beraber göreceğiz ama e, Galatasaray'ın iki üç farklı galibiyeti beni çok şaşırtmaz açıkçası. Yani e, evet olabilir.
Ben, ben şaşırırım.
Ben şaşırmam. E, ama Fenerbahçe de kazanabilir. Tabii ki bu bir derbi. Zamanla göreceğiz Burak. Ayrıca şunu da ekleyelim. E, yani Mertens'in çok acayip bir derbi performansı bence olacak. İmzayı Fenerbahçe maçında atacak.
Onu hep birlikte göreceğiz. Ben buradan bizi izleyen kitlemize de seslenmek istiyorum.
Evet.
Onların da derbi skor tahminlerini bu videonun altına yorum olarak bekliyoruz.
Hı hı.
Olası bir skoru doğru tahmin eden bir izleyicimiz olursa kendisine de sürprizimiz olsun. Buradan ben de açıklamış olayım.
Aynen öyle. Bu maçın skorunu doğru tahmin eden izleyicimize bir sürprizimiz olacak. Lütfen yorumlara maçın skorunu yazın. Ayrıca kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğimiz gibi yorumları da bekliyoruz sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.